Arkadaşlar simental inekler temiz, damızlık, hepsi gebe. Bakalım abi ne istiyor? Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Kaç aylık gebe bunlar?
8 ayın içinde.
Ortalama.
Ortalama.
Fiyat ne istiyorsun abi peki?
Fiyat 19, 19,5, 20.
Büyüklüğüne şeyine göre değişiyor cinsine.
He. Az önce ayarlarını sattık zaten 19,5'a, 18,5'a.
İnşallah bunları da satan abi.
Hayırlısı.
İnşallah abi inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Gebe 8 aylık ortalama. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar.
Ne diyeyim sana o 12 deyince 12 alayım mı ben?
Ya.
Gülerek pazara yapılmaz. Gülmeden yapılmaz.
Aranızda ne var ya aranızda?
Abi.
İnek gidiyor la.
Gitsin arkadaş gitsin, bir şey olmaz. Nereye gidecek? Bak nasıl durdurdu kendi kendini.
Ne isteniyor?
11,5 lira alın mı giden mi?
Yok ya.
Ha işin rast gelsin.
10,5 lira.
Ha, o paralar olmaz gel. Şiire düveyi kim verir lan şu paraya bak hele.
Ne düvesi inek de lan, ne düvesi?
Bir bızağı yapmış arkadaş.
İnek de işte inek.
Abi gel 11'e bağlayak. Ne oraya ne oraya.
Yok kardeş 11'e aldığı girdiği kapıdan çıkıyor la. Vallahi girdiği kapıdan çıkıyor kardeş.
İnek inek. İnek bu düve değil ya, düve değil mi?
Şuna bak hele bak bak. Sülün gibi hayvan.
Pazarlık bunu arkadaşlar.
Vallahi sülün gibi hayvan.
Bir doğum yapmış kısır inek.
Ama verecek 11,5'a verecek biz bu malı abi. Bu malı 11,5'a verecek. Zarar karın kardeş gel. Gel abi gel. 11,5'a şu malı al. Lan al korkma ya.
Su aldın mı ben bu bak.
La verecek al.
Evin yanı yolunu yitirir şu yana giderik.
Lan yok o Adana şu yanda değil. Adana şu yanda değil.
Tamam işte biz bu yana giderik, yolu yitiririk.
Ulan yok. Bundan uygununu bulamam.
Doğru.
Adam uzaktan gelmiş ya, biraz aç oradan.
Şimdi yol parası var, nakliye var.
Ekmek yok ya, ekmek yok.
250 yapın, 250.
Yok.
Tek dedim ben 10,5 lira. Az gelmez ya.
Ulan ben 12,5 milyon para dedim bu mala.
Demeye bakma sen.
He.
Ben 10, 10
Ya oluruna bakın. Biriniz kazanın, biriniz zarar etmeyin.
Yok kazanmıyor arkadaş.
kazanır.
Vallahi zarar. Billahi zarar adam gidiyor parıyor. He vallahi zarar arkadaş. Vallahi zarar.
Arkadaş nasıl
Billahi zarar ya.
11'i alın verin desek.
Girdiği kapıdan çıkıyor. Allah'a inancınız olsun. Girdiği kapıdan çıkıyor arkadaş.
Adanalıyım mı? 11'i alın verin.
Lan bulamam bundan uygunu bulamam.
Lan bulurum lan bulurum dedi, pazarda var mı yok bulurum.
Vallahi bulamam. Lan sor şu düğeleri sor geçen.
Ya düve farklı düve.
Yapma. Biz şu pazarda ticaret yapıyoruz.
Şimdi bak düveye
Gönderiyoruz, getiriyoruz ama yok ya yok. Bizden uygunu da yok bu pazarda.
adam düveye farklı bakıyor.
Tamam bu da düve. Lan yırtılmış bir yırtılmış kaç.
Ya senle ben bir miyim işte bu öyle işte hadi. Bak saçlar ben beyaz onun saçları beyaz.
Ben daha dün baktım bak işte o aynı bu da aynı.
Ya düvenin bu öyle.
Heh, al şu malı al arkadaş 11,5.
250 daha sana.
Ya yok vallahi zarar ya vallahi zarar abi. Yemin olsun zarar. Bak yemin ediyorum ya Azim mübarek bunu yemin ediyorum zarar. Vallahi zarar ya. Bir de bu geçen haftanın malı yani bu haftanın da malı değil.
11'i alın verin.
Geçen haftanın malı tam.
11'e de mi kurtarmıyor?
He?
11'e de mi?
Girdiği kapıdan çıkıyor kardeş.
11'e de havadan verici de.
Vallahi girdiği kapıdan çıkıyor ya. Yok la bu yok. Vallahi vermem o paraya ya.
Verici de.
Bir hafta oldu.
Yani
Vallahi vermem 11,5'tan aşağıya. Para kazanmadım mı? Niye vereyim abi?
ona verici de yerini sağlam alıyor yani bana ekmek getirmeye.
Normalde bizde yok yok yok. Vallahi yok ya. Vallahi arkadaş. Ben yani şurada 3 mala 5 mala yalan hayatta konuşmadım.
Bana ekmek.
Konuşmam ya. Çek mala bir bahane bak. Şu güvenin bahane. Nur yüzü. Şu güzelliğe bir bahane. Buralarda bizi bulun ya. Yapma bunu ya. Yapma, numaramı da yaz. Zaten kupeye girdim mi çıkarır.
Ya mal akıntı var da.
Lan arkadaşım bak. Numaramı yaz. Tamam mı? Burada da şarkıda hangi esnafı tanıyorsan gel paranı da ondan al. Vallahi hata çıkarsın. Tamam mı?
Öyle belki sen.
Nasıl işi seviyorsun arkadaş?
Yok, burada alın verin.
Getir veterinere göster.
Etrafına bu.
Lan gözüne bak. Bak hele şu Öyle zarar mı lan zarar zarar.
Arkadaşlar pazarlık bitmiyor.
Lan 12,5 lira dedim ben diyor.
Malın sahibi 11,5 lira diyor. Son fiyat. Abi de 10.700 verdi. Anlaşamıyorlar. Pazarlık olmuyor. Bu şekilde. Kısır inek. Arkadaşlar erkek tosunlar bunlar satılmış.
Yok malı çekiyor zaten. Malı çekiyor. Bunu uşağı çekme.
Hepsi satılmış arkadaşlar bunlar. Maşallah. Simentel melezi genel. Simenteller de var içlerinde. Temiz. Bekir abi kaça bitti bura?
37.500.
Kaça bitti abi?
37.500.
Değil mi?
Çifti çifti.
Çifti ya. Çifti 37.500 lira.
Çifti.
Canlı kilo ne gelir abi?
550.
470 falan gelir.
550.
470.
Hayırlı olsun abi alana satana.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Söz az gelsin abi.
Reklamcılar.
Bu şekilde arkadaşlar.
YouTube. Hadi şu malı indirelim lan.
Alıcısına hayırlı olsun.
Reklam ya reklam. Bu iş bizim işimiz zaten.
Aynen abi.
Arkadaşlar bir tane simental erkek dana. Ne abi? Nasip abi nasip. Ne istiyorsun abi buna?
21 lira koşuyor.
Yaşında var mı abi?
8,5 abi.
Maşallah. İnşallah satan abi.
İnşallah, inşallah.
Temiz arkadaşlar, tohumluk da olur.
Bak dine durdu.
Bıraktılar, ben almadım.
Beni dine.
Nasıl alayım seni ya?
11'erden 44 eder. 10'ar buçuktan da 42 eder. Dine ben arkadaş. Dine ben bir şey dur ben bir şey diyeceğim arkadaş.
Bak yok amca. Oruç diyor, oruç yorulmayak.
E
Evet doğru.
Anladın?
tamam lan.
Hiçbirimiz yorulmayak. Ben desen ki 10.550 şere alabilir mi? Alamam. Oluyorsa ona 10.500 liraya alırım. Üstüne alamam yani.
Vermedim. Müslüman.
Buraya ver abi.
Vermedim.
Buraya ver abi.
Vermedim Müslüman.
Bak hele ben bir şey, bak hele
Abi buraya ver.
Adam da gelip gidiyor da yani.
Müslüman ben bir şey yapacağım, durdu. Öyle
Pazarlık bunlar arkadaşlar. 4 tanesine. 10,5 lira veriyorlar. Vermiyor abi.
Vermedim bak. Oraya da şey etmedim.
İnan ki alamam abi.
Belki alamayabilir.
Canlı yedim.
İnmediysen ona vermediysen buraya ver canım.
Abi. Abi koyamam. Bak ben aklım kestim mi? Kestiği parayı veririm. Çekilirim he. Nasıl edeyim?
orada vermedi şimdi çıkıp çıkma bir şey değil.
Yani ben aklım kestiği parayı veririm. Üstüne veremem ha.
O da Afyonlu bak, esnafıydı bak.
Desen ki 50 lira desek geçerim.
O da Afyon.
O esnafı da alıp
50 lira da geçerim.
Ha, Afyonlu
satacak ha.
Vallahi ben de esnafım.
esnafıydı.
Allah razı olsun.
Ben de esnafım he.
Bir şey demiyorum.
Bak ben geçen hafta sizin buradan gene mal aldım 7 tane. Şuraya çektim gene caydılar. Zarar ediyorum.
Bende caybı olmaz. Benim ağzımdan tükürdüğüm tükürüğü isterse zarar etsin.
Canın sağ olsun dedim. Cayabilirsin abi. Zarar ediyorsan cayabilirsin.
Yok öyle olmaz.
Caymam. Yaymam.
Öyle şu bir şey yok.
Yok yok. Koyamazsın abi. Bak oraya olmadı buraya olsun diyorum bak. Anladın abi.
Müslüman. Üstüne bir şey at da gel vereyim.
Oraya olmadı buraya olsun. Yok yok atamam.
Şu malımı al demeyeyim bak.
Bak canlı yedim bak.
Dinle. Şu malımı al demeyeyim.
Bak bak. Ben ne dediğimi anlıyor musun?
Şu malı al.
Ben sana ne dediğimi anlıyor musun?
200 lira koyak. Bak hele dur 50'şer lira la.
Abi yok la. Bak ben sana ne diyorum?
50'şer liradan koymayak.
50 de koysak olmaz ya.
Neyse kalsın o zaman.
He?
Neyse kalsın.
50 de koysak olmaz.
50'şer mi koyuyor bak arkadaş.
La arkadaşım.
Yok koyamazsın abi. Bak canlı yedim. Ben senin malı gelip tabandan doğramıyorum. Hakkı neyse veriyorum, anladın mı?
Bak hele.
He.
Aşağı diyor muyum seni?
Çıksa orada verirdi bak.
Abi ben de aklım kesse alırım.
Şimdi ben de el
İsmin ne senin?
Rüstem benim ismim.
salladıcım da.
Rüstem kardeş.
He.
He.
Peki bu malları 7'şer yüze alır.
Yok yok abi.
Oraya inmedim. O adam
Ula bak hele.
Abi şey.
alacaktı bak dinle.
Şimdi bana vermedin, bura verebilir.
He.
Bir dakika dur.
Ya versem oraya verirdim.
Bana ben de ortağım bak.
Ha o zaman onlara ver canın yiyin.
Ha, dur, dur, dur.
Tamam o zaman onlara ver.
Dur, dur. Bir dakika dur.
Versen onlara verirdiysen onlara ver abi.
6'şer yüz mü?
Ya adam dur ya, beşer yüz beşer yüz dur.
Abi. Ha, hayırlı olsun.
Malım al beni.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın.
Kaç tanesi abi? 7'si mi aldık?
Şu dördü vermedik oraya. Buraya verdik.
Buraya nasip oldu abi.
Kaça bitti Murat abi? Kaça bitti abi?
10.500 lira.
10.500'e.
Alana satan hayırlı olsun abi. Bunlar arkadaşlar 10.5'a bitti. 4 tane kapaklı.
Şerefsizlik yapma, sikerim valla.
Düve. Arkadaşlar erkek camızlar. Hepsi mi erkek abi?
Baştaki erkek, sondaki erkek.
Kafadaki erkek. Bir de sondaki erkek arkadaşlar. Gerisi hep dişi.
Onlar oraya mı gösterecek?
Bereketli olsun abi.
Sağ olasın.
Abi kurban oluyor mu dişiler?
Dişiler kurbana geliyor.
Erkekler gelmez galiba.
Erkeğin de bir tanesi geliyor.
Ne istiyorsunuz abi peki?
Bunlara 6'şer buçuk lira istiyorlar kardeş.
Tanesine.
Evet.
İnşallah satarsınız abi.
İnşallah. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Bu şekilde arkadaşlar. 6,5 lira istiyor tanesine. Erkek de içinde galiba. Arkadaşlar erkek tosunlar. Montofon. Genel montofon melezi karışık. Temiz hayvanlar. Bu şekilde. Bereketli olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Canlı kilo ne gelir abi?
Canlı 550-600 kilo arası.
Ortalama. Ne istiyorsunuz peki?
45 abi.
45.
Çiftine.
Çiftine. İnşallah satan kardeşim. Bu şekilde arkadaşlar. Çifti 45 lira. 600-650 kilo diyor. Canlı ağırlık tabii ki. Bu şekilde.
Çek abi çek. Kalitenin adresi burada abi.
Arkadaşlar bir tane erkek dana montofon.
Yok abi adam. Abi bunu 17,5 istiyor.
Bereketli olsun kardeş.
Vay sağ olasın.
Buna kaç istiyorsun?
17,5 istiyor.
17,5. Kurban olur mu?
Yok kurban olmuyor.
Kurban olur. Arkadaşlar kurban olmuyormuş. 17,5 diyor kardeşim.
Tohumluk mal abi birebir.
Aynen işte. Ha konuş. Tanıt pazarı tanıt.
İnşallah satan kardeşim.
İnşallah satarım.
İnşallah inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar.
11 tane var.
Şunlar da var abi.
Şu öndekiler ona bak.
Arkadaşlar dişi danalar. Abi 11 tane almış. 6000 liraya mı bitti abi?
6'şer buçuk.
6'şer buçuk. Hayırlı olsun abi.
11 tane sağ ol.
Hayırlı olsun abi. Bu şekilde arkadaşlar. 6,5 liraya dişi danalar. Abi hayırlı olsun. Alana satın. Hangi hayvanlar abi?
Ha bu ikisi kadar.
Kaça bitti abi?
7000 lira.
Hayırlı olsun abi alana satana. Sen de abi. Dişi danalar arkadaşlar 7000 liraya bitti. İki tane. Bu şekilde.
Ne olacak bak.
Yok yok o fiyatı veremem ya.
Tutma tutma dedi.
İçinden çıkamam. Kayadırdı dayı he bari.
56 lira.
Yok.
La avrat gibi ya.
Yok. La içinden çıkamam yok.
Düşmüşsün abi. 58 lira istedi zaten.
Yok ya içinden çıkamam ben öyle ya.
Bak 58 lira istedi zaten.
Yok. Ben ona bırakırım dedim ya.
Ya pazarlıkta şey olmaz illa şey diyeceğim.
55 lira istedi.
Tamam da ben 6 dedim 58'e bırakırım dedim. Ya aşağı. Ben şunu kaça vereceğim ya? Zararına vereyim mi abi?
La herkes seni kayırıyor lan, nasıl tarafta daha da şey diyor lan, tamam da.
La tamam kayırsın da ben de aldığımı söylüyorum.
55 lira diyelim.
Yok yok.
56 lira la. Ben vermesi ben vereyim.
Yok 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 abi yok yok.
56 lira.
Vallahi yok yok.
56 lira.
Bahar özünün adamı inat aldık abi.
Ya yüz... <laughs> La kardeş zararına niye vereyim ya?
Ne zararına da bir şey ya.
La Allah Allah.
Elinden gelen mal abi.
Şunu da o sat, dediğim fiyata sat vereyim hadi.
La ben de kardeş ben malını nasıl satayım ben?
Ya sen onu sattığı şey biz 58 lira istiyor.
Neyse olacağız olmadan o zaman adamlara 100 lira bırak da 57 olsun.
57 çok.
Neyle?
La yok la yok.
Tamam ha.
La 100 lira ben vereyim.
Sen gel 57 lira sen ver gel lan.
La 100 lira ben vereyim, hiç almadan vereyim.
Sen ver gel. 57 lira. Ha.
Allah Allah. 100 lira ben vereyim, ne olacak lan?
Abi alana satana hayırlı olsun.
Kaça alacağım?
Arkadaşlar bu düve.
Kaça alacağım? Az bir dakika paramı.
5000 yen. Abi tam kaça bitti? Hayırlı olsun abi alana satana. Bir tane düve arkadaşlar. 5700'e bitti bu. Kurban olur mu abi? Kurban olur mu? Bak.
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Bitti mi pazarlık?
Bitti abi. Hayırlı olsun abi tekrardan.
Sen kaç diyorsun ben kaç diyorum ya.
Ya 50 lira ne ki ya?
Dur hala ya.
Ne dediniz ya?
La 50 lira 8 lira dedim yok dedi. 8 liraya alayım dedim.
Ulan 50 kere mal bağlı olmaz al al.
8. 8 lira la. 50 50. Ulan ne aksalanmışsın onlara?
La aksi değilim ya.
Vallahi haksızsın ya.
Abi hayırlı olsun alana satana. Kaça bitti abi tam olur?
8100 lira mı?
Hayırlı olsun abi. Bir tane dişi düve arkadaşlar 8100'e.
Kurbanlığı Allah aşkına. Küçük Allah bir küçük dana ulan. Ulan tamam kurbanlık dana gene de dana.
Montu var. Arkadaşlar erkek tosunlar. Holsteinler. Holstein melezleri, simental melezleri. Güzel temiz hayvanlar. Bakalım ne istiyor abi. Abi bereketli olsun.
Sağ ol.
Nasılsın abi?
İyiyim vallahi, seni sorma. Sen ne yapıyorsun?
Çok şükür abi, uğraşıyoruz böyle. Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlar 18'ler diyorum ya. Eğerse.
Üst üstüne. Canlı kilo ne gelir abi?
430.
Ortalama. Bu şekilde arkadaşlar. Nasip abi inşallah satan.
İnşallah inşallah.
Bereketli olsun abi.
Bu şekilde arkadaşlar.
Ya bunlar kim verir 16 sana ya?
18 Yok babacığım yok.
lira abi.
16.
Bak hele 250 almayayım senden. 750.
Bu 250 işi değil ya.
Ya şunlar kim verir 16 şara ya? Canlı kilo al abi.
Verir.
Canlı kilo al.
Alırım.
Kaç lira? 50 lira sana.
46. 46.
Ya öyle bir şey var mı ya?
Var.
Kayseri pazarında 47'ye verdiler ya.
Tek şunu bölüştürsek olmaz mı ya?
46. Kaça?
46. Canlı 48 olsun hadi bakalım.
48. Şu adam bir şey dedi. Alabilir mi? Şu adam bir şey dedi.
Ayakta satın ya. O desin, o desin ya.
Hadi ya bak.
Polis abi hangilerine pazarlık ediyorsun ya?
Canlı kilo 48 lira.
Hadi
O da sana olur. 48 lira olur o da sana.
Ya yok ya.
Haydi git.
Sen ne diyorsun?
46.
47 olur.
Yok yok.
Allah için olur.
48 lira.
Yok. Yok.
48 olsun. Zaten 45 lira 1 lira fazla.
Ya öyle bir şey yok ya. Kayseri pazarında.
Yok polis abi.
Bak hele.
Kaç lira verdiler Kayseri pazarında?
Bak hele.
47'ye verdiler.
Beni dinle. 47'ye yapar arkadaş. Allah için 47'ye yapar.
Abi çıkmaz ya.
Polis abi ne aranız 2 lira var bölüyorum. Allah için bölüyorum.
Ulan arkadaşı kırmayacağım.
Var hay gör var hay gör.
Allah Allah.
Hayırlı
Yanaş arabaya yanaş arabaya yanaş.
Hayırlı olsun abi alana satın.
Biz de tartacağız.
Kantara çekeceğiz ya.
He?